Herkese merhaba, Turgut Demir ben. Bugün sizinle bu videoda Amazon PPC'de asla reklam vermememiz gereken anahtar kelimelerden bahsedeceğim. Yani pazar ufak da olsa, hatta 140 milyon dolarlık bir pazar da olsa yanlış anahtar kelimelere reklam verdiğinizde yani bunun sonucu zarardır, hatta batışa kadar gidebilir. Çünkü genelde insanların ilk sorduğu soru şu ya da ilk aklına gelen, yani hangi anahtar kelimelere reklam vermeliyim? Aslında burada tam tersini düşünmeniz lazım. Hangi anahtar kelimelere kesinlikle reklam vermemeliyim? Bunu da sizin için örnek veriyorum. Burada Mattress ve Bücherregal olmak üzere, yani bir 140 milyon dolarlık, bir de 800 bin euroluk iki pazardan iki örnekle göstereceğim. Örnek veriyorum. Mesela buraya da Mattress'a geldim. Şöyle mesela Ciro'ya göre burada sıralama yaptığımda mesela şu pazarın şurada aylık 140 milyon dolarlık bir pazar olduğunu görebiliyorum. Şimdi siz buraya geldiğinizde şimdi şöyle düşünün. Buraya geldiniz, bakın şurada 320 tane satıcı var. Pardon, 308 tane. Siz buradan başlayacaksınız son sırada. Yani onu iyi bir düşünmeniz lazım. Yani neredeyim, nereye gelmek istiyorum. Mesela keywordlere geldiğinizde de genelde yani Queen Mattress, işte Twin Mattress, yani şu anahtar kelimelere reklam veriliyor. Bakın şimdi şu anahtar kelimelerin, şunu biraz yukarıya alayım. Mesela şunların aranma hacmini görüyor musunuz? Mesela sadece şu 7-8 tane anahtar kelimenin 2 milyon aranma hacmi var. Mesela şu aşağıda kalan 180-190 tane aranma keyword'ün 3 milyon aranma hacmi var. Şimdi siz bunlara reklam verdiğinizde veya açın reklam raporlarınızı görün. Yani bunlar çok genel kelimeler olduğu için buradan zarar edeceksiniz. Bakın buraya kim reklam verebilir? Mesela şunlar reklam verebilir buraya. Çünkü bunlar zaten belirli bir seviyeyi aşmış satıcılar. Yani siz şuradaysanız, örnek veriyorum buradasınız veya buradasınız. Yani belli bir limitin altındasınız, buraya reklam veremezsiniz. Yani bu zaten mantıklı da değil. Mesela ikincisi geldik Almanya'da, hani daha ufak bir pazar. Bücherregal dediğimiz, mesela buraya da Ciro'ya göre sıraladığımızda bakın burada da 878 bin 900 bin euroluk bir pazar var. Yani şurada da geldiğimde yani ilk şunlardan kaçacağımı bileceğim. Çünkü dediğim gibi işte mattress veya işte Bücherregal, kitaplık, masa, sandalye yazdığınızda aslında sizin anahtar kelimeleriniz bunlar değil. Sizin anahtar kelimeleriniz birebir ürünü, örnek veriyorum şu olabilir. Birebir ürünü tamamlayan anahtar kelimeler olmalıdır. Mesela burada da şu olabilir. Yani burada kaçınmanız gereken noktalar direkt ana anahtar kelimeler değil, ürünü birebir tamamlayan anahtar kelimeler. Zaten anahtar kelimelerin aranma hacimlerinin maliyetini hesaplama videosu kanalda var. Oradan bulabilirsiniz. Şimdi bir de size çok basit, yani genel şunlardan kaçınmanız lazım. Yani bir genel kelimelerden kaçacağız. Bunlar hangileri? Ürünü tarif etmeyen, yani dediğim herkesi kapsayan genel kelimeler.
Mesela bunları işte Celebro'dan çektiğinizde veya Seller Sprite'dan görürsün işte furniture çıkar, home decor çıkar, işte bookshelf, mattress. Mesela bir mutfak ürünüdür, şurada kitchen çıkar. Sizin ürününüz bunlar değil. Bakın şuradan impression click alırsınız. Buradan bir harcama da yaparsınız ama buradaki gelir gider dengesi birbirini tutmaz, yani hep bir eksiye gidersiniz. İkincisi mesela şurada benim amacı belirsiz kelimeler dediğim. Çünkü burada ne olduğu belli değil bakın. Mesela best style dedi, modern design dedi. Şunları en fazla dediğim gibi bu keywordlerin yanı mesela modern design bookshelf yapabilirsiniz. Mesela best style mattress yapabilirsiniz. Bunları birleştirebilirsiniz. Yani bunlar Amazon değil. Daha çok böyle Pinterest veya Instagram kullanıyorsanız orası daha için mantıklı kelimelerdir. Yani mesela bu en fazla kullanılan şu rakip satıyor ben de satayım. Onunla aynı kelimeler. Şimdi rakip satıyor sen de satıyor olabilirsin ama fiyatı aynı mı? Marjı aynı mı? Maliyeti aynı mı? Ya da şuraya geldim mesela şu siz şunla kendinizi nasıl bir tutuyorsunuz? Bir de öyle düşünelim. Mesela bu satıyor. Ben bunun kelimelerini ben de satacağım. Şimdi bakın 5 milyon bakın şurada 28-29 bin yorumu var ve 5 milyon dolarda cirosu var. Yani siz kendinizi bununla bir mi tutuyorsunuz? Dediğim gibi yani bu şeyler değişken. Bir de şu tek kelimelerden kaçınmanız lazım. Yani tişört, şu, table, pillow gibi. Mesela tişört. Mesela tişört aradığınız çok basit. Kadın mı, erkek mi, çocuk mu? Uzun kollu mu, kısa kollu mu? Renkli mi, düz mü? Yani bu bile kendi içerisinde ayrılıyor. Yani burada şuna dikkat edeceksiniz. Bakın ben söylediğim şu. Bakın PPC'de başarı sadece doğru kelimeleri bulmakla gelmez. Yanlış kelimeleri de doğru bir şekilde elemekle, yani dışarıda bırakmakla gelir. Bunu da aklınızın bir köşesine not etmenizi sizin için yararı olur. Şimdi sizinle bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Birebir Amazon PPC eğitimi için aşağıda yer alan iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.